Bir gün bir çiftçinin eşeği kuyuya düşer, adam ne yapacağını düşünürken hayvan saatlerce anırır. En sonunda çiftçi hayvanın yaşlı olduğunu ve kuyunun da zaten kapanması gerektiğini düşünür ve eşeği çıkartmaya değmeyeceğine karar verir. Bütün komşularını yardıma çağırır, her biri birer kürek alarak kuyuya toprak atmaya başlarlar. Eşek ne olduğunu fark edince önce daha beter bağırmaya başlar. Sonra herkesin şaşkınlığına sesini keser. Birkaç kürek toprak daha attıktan sonra çiftçi kuyuya bakar. Gözlerine inanamaz. Eşek sırtına düşen her kürek toprakla müthiş bir şey yapmakta, toprağı aşağıya silkeleyerek yukarı çıkmasına basamak hazırlamaktadır. Bir süre sonra komşular toprak atmaya devam edince herkesin şaşkınlığı altında eşek, kuyunun kenarından dışarı bir adım atıp koşarak uzaklaşır. Hayat üzerinize hep toprak atacaktır her türlü pislik ile. Kuyudan çıkmanın sırrı bu pisliği silkeleyip bir adım yükselmektir. Sıkıntılarımızın her biri bir adımdır. En derin kuyulardan bile yılmayarak, usanmayarak çıkabiliriz. Silkelenin ve biraz daha yukarı çıkın. Sayfamızın büyümesi ve daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için siz değerli takipçilerimizin desteği bizim için çok önemli. Yorum kısmına küçük bir hediye bırakarak sayfamıza katkıda bulunabilirsiniz. Saygı ve sevgilerimle kalın sağlıcakla.